Allah'ın savaş açtığı iki zümre vardır. Allah'ın savaş açtığı, Müslümanım diyenlerden Allah'ın savaş açtığı iki zümre. Bir, Allah'ın dostlarına, velilerine savaş açanlara Allah savaş açar. Kendi zat-ı uluhiyetinden bu. İki, Müslümanım deyip de Müslümanlara faizcilik yapana da Allah savaş açar. İki zümreye Allah savaş açar. Bir, faizcilik yapan. Müslümanlara, Müslüman, Müslümana faizle muamele ediyorsa Allah ona savaş açar. Allah velilerine, dostlarına, evliyalarına, mümin kullarına savaş açanlara da savaş açar. Çünkü onun üzerindeki mümin vasfı, onun üzerindeki velilik vasfı kulun kendine ait değildir. O vasıf Cenab-ı Hakk'ın sıfatsal tecelliyatıdır. Allah'ın El-Veli ismi şerifi o kimsenin üzerine tecelli etmiştir. O kimseye savaş açmak, Allah'a savaş açmaktır. Bir mümine bir kimse savaş açarsa o mümin sıfatına savaş açmıştır. Mümin sıfatına savaş açtığı için o Allah'a savaş açmıştır. Çünkü bir insanın üzerinde mümin sıfatı vardır, iman ettiyse, o kimse iman edip güzel ameller işleyip Allah'a yakın olman yoluna girdiyse o Allah'ın dostudur, velisidir. O zaman onun üzerindeki dostluk hırkası, onun üzerindeki velilik tacı Allah'a aittir. O yüzden o kimse Allah dostu olduğu için, Allah'ın velisi olduğu için ona savaş açtığından Allah da ona savaş açar. Ve her ikisi de mağlup olur. Hem Allah dostuna savaş açanlar mağlup olur, hem de kim mağlup olur? Müslümanların kanını emen faizcilere helak olur. Onların da sonları helaktır. Ayet-i kerimede der ki o faizcilerle alakalı, onlar mahşer yerinde şeytan çarpmış gibi halk olurlar. Onların mağlubiyetleri de nedir? Mutlaktır.